A.
Akıl. A K I L.
Hemen deniyoruz.
Alem. A L E M.
A L E M. Alem. Çok güzel oldu.
Alim. A L I M.
A L I M gelsin. Alim.
Alaz. A L A Z.
A L A Z. Alaz. Tek bir harf.
Alan. A L A N.
Alan olabilir mi? A L A N. Neden olmasın?
Çok iyi.
B.
Bakım. B A K I M.
Hemen deneyelim. Bakım.
Bilek. B I L E K.
Bilek gelsin bakalım.
Boyut. B O Y U T.
Boyut. Yardım eder mi bize? Etti. O var. A da bir yerlerde.
Bohça. B O Ç H Ç A.
B O H Ç A. Bohça. Neden olmasın?
Ben pek yardımcı olamıyorum sana.
Olsun olsun hadi.
G.
Ge
Gergin. G E R G I N.
Hemen denedik. G R G I N.
Gamsız. G A M S I Z.
Gamsız. Hemen deneyelim.
Gülmek. G Ü L M E K.
Gülmek gelsin bize yardım eder mi gülmek? E orada da değil.
Var mı bir şey?
Pas diyelim.
Pas.
Pas diyelim. Bence de pas dedik efendim. Neymiş? Göçebeymiş.
Tabii.
Hemen geldi yeni kelime. T ile başlıyor.
Aa, tertip. T E R T I P.
Tertip deniyoruz. Çok güzel oldu.
Taziye. T A Z I Y.
T A Z I Y E. Çok güzel oldu.
Aa, düşünelim.
O R nerede olabilir?
Tabure. T A B U R.
Tabure olabilir mi? Neden olmasın? D ve süremiz başladı.
Denizli. D E N I Z L I.
Denizli. D E N I Z I L I.
Oo.
Düzenli. D Ü Z E N L I.
Düzenli olabilir mi? D Ü Z E N L I. Neden olmasın?